Bir de 90'a girdi neredeyse.
Evet, 90'a girdi YouTube. Ne yapıyorsunuz bakalım? Butterfly Effect nedir? Onu göstermek için hemen kayda girdim. Böyle artık oyun ortalarından giriyorum. Spontane giriş. Ya.
Da bize giriyor.
Öbür türlü sıkıcı oluyor. Yok oğlum. 2 saat kayıt başı ne oluyor ne bitiyor, böyle aksiyon ortası girince insanlar devamını merak eder belki. Yeni clickbait yöntemi.
Şimdi ya da şey yaparlarsa mesela film başlıyor 20 dakikasını kaçırmış diye aman izlemeyeyim diyor ya. Şimdi açacak bir dakikası gitmiş.
Onu merak ediyorsa yayınlara gelecek.
Ay bakacak 20 dakika, bir dakikası gitmiş aman diyecek.
İşte.
Dörtte biri ya beşte biri gitmiş ne izleyeceğim.
Evde oturup DVD'den izleyecek o. Burada da yayına gelecek. Yayınlara bait diyoruz, anladın? Tabii bu taktiği bir de videoda söylemem. Ne kadar dürüst bir insan olduğumun göstergesi.
Çok iyi oldu.
Değil mi? Kaydı açtım, izleyici sayısı 5'e çıktı lan.
Tabii.
Ne oldu? YouTube'a canlı yayın mı açtık anasını satayım?
Boost var orada. Yayın açma boost'u artı 2 izleyici.
<laughs> Şey değil mi? OBS izlemeye geliyor.
OBS ve Discord botları.
<laughs>
Redirect atıyorlar onlara hemen. Yayına giriyor onlar da.
Oy! Bu save'in kayıtlı olması iyi oldu. Efsane save'di. Da artık dön kaleye.
Nitrom yok ya. Nitro arayışındayım.
<laughs>
Aha buldum.
Fatox ne abi ya? Yediğimiz gole bak anlamına geliyor Latince'de.
<laughs>
Ama harbiden Fatox ne? Bilmiyorum. Fatoş olabilir.
Fat Ox olabilir mi?
Fatoş da olabilir.
Şişko öküz.
Evet. Mist of Pandaria'daki boss adı.
<laughs>
Ay.
Ay.
Açıldı.
Nitrom 0 ki.
Nitrosuz bile vururdun vallahi. O kadar güzel bir ortaydı. Şansına küs.
Ah lan adam vuracak diye zıpladım mal gibi ya.
Yuh.
Fatox'a ben atardım pazarı değil mi lan?
Ha, o ne? Arabam duvara yapıştı.
Koş oğlum.
Klik attım, arabam duvara geri indi.
Mı yapıştı?
Anlamadım. Adım Fatma'dır ama roket oynarken ismim bu olmuştur değil mi? Evet. Nasıl pazar?
Oo pazar attın beni.
Müthiş pazar. Fatoş pazar.
Lan herif çıkmamış. Tamamdır Efe, görüşürüz. O ne yapıyor lan?
Artık yayın kapanana kadar izlemeyenleri banlıyorum chatten.
<laughs>
<chuckles>
Öyle oluyor mu ya?
E, tabii.
Şey değil mi? Yayın 3'e kadar sürüyor ama.
<chuckles> Herkes oturacak 3'e kadar.
<laughs>
Oturmayan ban yiyor. Bir daha yayın izleyemiyor.
IP1.
Goodbye Obsiverse. Onları Lifeverse'e yönlendiriyoruz.
Sıfır izleyici.
Orada her şey peaceful. İstediğin saatte girip çıkabiliyorsun. Ban yok. <chuckles>
Öğrenci yurdu mu lan bu?
Tabii. Bir de Deathverse var. Orada mesela her şey sıkı katı kural.
Yayından çıkarsan ölüyorsun.
Diktatörlük işliyor orada. Tabii. Donation at dediğin an herkes donation atmak zorunda.
Üf ne güzelmiş lan o. La Fatoş yeter ya, ağzımıza ettin.
Atmayana direkt ban. Adresine hitman gönderiyoruz.
Şş, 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 şş.
<chuckles> Deathverse moruk.
Lan ne yapıyorsun?
Ben de atıyorum lan artık yetti.
Ah.
Ay kahpe.
2.42 nöbetin sonuna kadar dertleşme challenge. <laughs> 2 ile 4 arasındaki nöbet 242. Hmm. Şey Kaybedenler Kulübü Ankara'daki mekanın numarası neydi lan başındaki? Neydi? 912 mi neydi lan?
232.
<laughs> Nerenin alan kodu?
Ben de ona bakıyorum şimdi. Kaç lan? İzmir'miş.
Hmm.
Sizin orası kaçtı?
<clears throat>
321 miydi?
112.
312 mi?
Hmm.
Beni 312 kodlu bir yer arıyordu geçen.
Hmm.
Ben diyorum Ankara'da beni kim niye arasın?
Açıp diyeydin hayırdır kardeş diye.
Sen kimsin? La bebe. <chuckles>
Kürt gibi girip üstüne Ankaralı Keçiören şivesine geçmen.
Aynen öyle derdim. Kimsin la bebe? Neyse işte. Sonra Google'a yazdım ben de numarayı. Öyle bir huyum var. Tanımadığım numarayı Google'a yazıyorum.
He, ben de yapıyorum onu.
Şeymiş. Dolandırıcı.
Hı.
İşte taahhütünüzün sonuna gelindi falan filan.
Ha. La,
Aradı aradı engelledim.
Bir gün bir daha aradı, açtım ne diyor diye.
Ha.
Telesekreter işte.
Ha, otomatik.
Şeyinizin sonuna geldiniz. Daha iyi bir hizmet için diyordu.
Aha.
Kapattım, engelledim sonra.
İyi yapmışsın. Askerler 242 diyor. Neden? İngilizce'de mantıklı olay da Türkçe'de niye öyle yapıyorlar? Türkçe'de hemen hemen aynı şeye geliyor. Yani 242 demeyle 242. 242 daha kısa bile olabilir hatta.
Evet. Öbürü çok uzun İngilizce ya.
Evet.
242.
Hani 2 242 diyorlar.
Ölme eşeğim ölme yani.
En kötü.
Bu gole bak.
Gördüm. Kalıplaşmış da neden? Çok mantıksız yani. Hangi yurt dışı özentisi koydu onu acaba diyeceğim. Şey çıkacaktım böyle.
E şey de öyle 1918 demiyor adam.
Ultimate Paşa çıkacak.
1980 diyor.
Ya İngilizce, Almanca gibi diller de mantıklı o.
Yani 1900, 100 and <laughs> bir şey bir şey.
1000, 2000 diyenler de. Tabii. Hani adamlar mesela Binali demiyor da bir Binali diyor.
Lüzumsuz yani. Ha mesela 1000 alley.
Mesela. Heh. Askerler evini basacak abi. <laughs>
Ay.
Ay. Yok yok, bir şey yok. Bir şey demedim ya. Değil mi?
Ulan bugün var ya çok iş çıktı da Deniz'e. Allah'tan hepsini yapmadı.
Evet. Kim yapmış?
Dumur olurduk burada var ya, madara olurduk.
Turgut Özal ya da Kenan Paşa. He, zaten onlar Amerikan özentisi değil miydi oğlum?
Kim paşa ya?
Turgut Özal. Kenan Paşa dedi de Kenan Evren büyük ihtimalle.
Belki de Kenan Doğulu'dur. Ulan vurmak için vurdum topa ya. Pazara kadar değil, madara kadar.
Yapış Cura. Neyse adam yapıştı.
Adam beni bumplıyor. Bir de ben KS'ci değilim moruk.
Bunlara bir what a save spamla. Yok pasaj dedim.
Ben Siverekliyim.
Herifler gelmeden yapış diye. <clears throat> Ha, onlar yapmıştır yaptıysa diyorsun. Okey. Yani mümkün. Ben de bilmiyorum.
Sen de
Adamların guild adı da What a Save'miş lan. <laughs> Full toksik herifler.
neymiş?
What a Save.
Harbi. Grup adları da o. Vas.
Ha.
Vaz. Hay ananı da
Aa, aa nasıl diyemedim ona.
sana kadar ayrılmak yok. Ben kaldım.
Ne yapıyorsun Cura?
Bitti.
<laughs> Çok deneysel çalışıyorsun.
<chuckles> Evet. Bugün biraz öyle çalışayım istedim. Gelirim senle Fizan'a kadar ayrılmak benim.
Pas. İşte bu. Herkes bumplı. Vursam tutacak da harbi öküz gibi vurdum o yüzden.
Evet, çok hızlı geldi bir de. Şey yapamadım bir an.
Bak. Vurdum herifi de aldım oradan.
Üf, o güzel oldu bak.
Şöyle bir daha hocam bir spam alabilir miyiz? İşte bu. İşte bu. İşte buna kaza derim. Ne yapıyorsun lan kek? Sen beni mi bumplayacaksın? Al.
Kek değil, Kekstra. Kekstra da güzeldi be.
He. Eskiden öyleydi. Şimdi var mı ki hala? Varsa da kesin bok gibidir de.
Ben hiç görmedim. Bir ara gördüm bir 3-5-10 sene önce.
<laughs> Çüş. O bir ara olmuyor be ustam.
Kek değil, Kekstra. Gürbüz tam bir canavar da oydu değil mi?
<laughs>
Gürbüz tam bir canavar.
Tüm sınıf ondan korkar.
Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır kekstralar. Evet, kekstraymış.
Saklanır biz kremler.
Hayda.
Bir ekstra versem.
<laughs> Üf, fedai.
O ne lan? Cura
Üf,
<laughs> var ya nasıl vurdum bilmiyorum.
he canım.
Dümdüz kaleye vuracağım sandım bir an. Kalede mi bekliyorsun lan? Ah.
Ya ne yapıyorsun?
Geçeydi kale boştu.
Hayvan.
Anam. Helal lan Yusuf. Ama çok kötü yerde kaldım.
<chuckles> O benim bir şeyim yok vallahi.
Evet evet. Sen tuttun ama benim olduğum yere bak o sırada. ASM. Aa. Oğlum bugün gerçekten
Sattı o maçı.
neyse. Yarın bakacaklar ne var diye. MR'ı çektiriyorum yarın <laughs> bakalım ne görecekler. Bahanemizi buluruz belki.
Hı hı.
Kardeş benim şey varmış ya orada sümük kaçmış. <laughs> W'ye basamıyorum.
<chuckles>
Ah.
La oğlum şimdi ananı söveceğim ha. Gene bir gol farkla yeniliyoruz. Şüş.
Al iki gol fark.
Yok yok hadi sık. Sık be.
Sen de.
Geldim. Açıyorum. Mis gibi orta. Abi yapma.
An be.
Dünyanın en iyi ortasıydı ya. Tak diye önüne yemin ediyorum.
Güzel ortaydı. Ne demişler? Ortayı öldür hakkını yeme.
Adamda BMW varmış.
Gay. İki kasa ya. Hani gerçeği geçtim. Oyunda bile para vermem o arabaya.
<laughs> Oyunda para vermeyeceğin arabaya gerçekte de vermen zaten. Değil mi?
Zaten.
Araba alana kadar bir kulaklık al. Yeni miyim?
Etçi açacağım alamam kulak.
<laughs> Etçide kulaklığa ihtiyacın olmayacak mı moruk? Ha? Ay ananı Batmobile yer cura. Tek Batman sensin. <clears throat> Kesişe bak.
Şerefsiz.
İnce. Julien annenin kesimi. Yuh. Al bunu da tut.
Kahpeler.
Adamları bombardımana tuttum.
Boş. Artık. En bitmez so good, so good.
Nasıl? <laughs>
Ya yine mi bu mavi arabayı? Ben bu mavi arabayı bir değiştireyim. Sen bir ara hatırlat bana.
Mavi arabayı değiştir Cura.
Tamam.
Matasave görevi mi var? Yoksa toksiklik için mi attın?
Ya random attım ya.
<laughs> Random toksik.
Aslında Batmobile'i yar dedin. Onu yaramadım. Diğer adamı yar.
Öldü. Aa.
Nitrom bitti.
Sen harbi yaramıyorsun. <laughs>
I am the only Batman o.
Ya bir nitro sal ananı avradını. Her yönünkini alıyorsun.
Yok.
Al sen topla oyna.
Yalama ettim heriflere.
Sayemde. Aha harbi.
Skorlara bak. <laughs>
Skorum yok işte, evet. <laughs> Dur iki skor alayım da.
Sayende falan değil moruk. Hepsi kendi başıma bak skora. Yok bir de accurate vuruyorum bugün. Normalde sen hep yararsın, ben atamam ya. Bugün atabiliyorum da.
Bu sefer yarıyorum bir de atıyorum.
He.
Aslında güzel, ideal ama nitro param yok.
Olması gereken.
Hayır, şeyim yok işte.
<laughs> Kontür.
Kontürüm yok.
O girdi mi ya cidden? Yok.
Ulan onun save'i de geldi. Save gelmezdi. Ben alsam gelmezdi.
Evet.
Puanım da yok zaten.
Ah.
Orta açma 10 puan. Lan kaleye ulan şut falan geleydi bana.
O kaç puan?
20.
Really? 10 değil mi oğlum şutta?
10, 20 diye bir hatırlıyorum.
Sen sallıyorsun.
10 muydu ki? 10 da olabilir. Hiç emin olamadım şu an.
Bak o şut mu şimdi? O orta. <laughs> Öyle şut mu olur?
O da gelmedi <laughs> sana da orta da gelmedi.
Sen misin beğenmeyen?
Ben
<laughs> Aa girmiş o. <laughs> He abim.
Neyse artık çıkmazlar.
Ben yatıyorum.
Gol attılar. Umutları oldu.
Aha son bir klip atıp kaçıyorum.
Yarmaya <laughs> devam edebilirim.
<laughs>
Hı, şimdi skor geliyor, izle.
Cura abi anlık deyip asık surat atmış Deniz.
Böyle işte.
Klibinde bakalım. Ah yükselmedi. <laughs> Çıktınız mı gençler?
Balonu tutamazlar. Cura abi anlat bakalım.
Sen de Cura.
I know.
Ay. Oha.
Oha. Ulan hiçbir şey tutamayan adamın tuttuğu gole bak ya.
Harbi çok güzel kestiydim bir de.
Adam ne güzel kesmiş.
Aa, makinayım ben bugün, makina. Bu da benim işim.
Ben makinayım. Bu da benim işim. Benim için orta atarsan senin için gol atabilirim. Sağım solum <laughs>
<laughs> Belki FF verdirebilirim.
golü tutabilirim. Belki de sana bir güzel kase atabilirim. Roket nasıl? Yani bizden de besteci olurmuş. Ha, bestekar.
Tabii.
Roketmasyon.
Gençler Brezilya'ya gidiyoruz, farkında mısınız?
Oo! Uçak bileti pahalıdır. Dıt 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 dıt. Boom. Nasıl eş zamanlı? Şarkımla.
Evet, bayağı yakındı bende de.
Sende bile yakınsa düşün bende nasıldı? Pitch perfect.
Pitch'le zamanlamanın ne anlamı var anlamadım ama neyse hadi. Hadi seni kırmamak için he diyeyim.
Ya dedim ki perfect timing diyeyim dedim ama farklı kelimelerle kurayım dedim.
Heh.
O yüzden
Ama pitch'le timing aynı şey değil.
işte alakasız kurdum. Önemli olan perfect demek.
En azından ikisi de müzik terimi.
<chuckles>
Voltage perfect de diyebilirim.
Evet.
<laughs>
Pitch de müzik terimi.
Tabii. Eti yok.
High pitch, low pitch.
Neden pitch peki? Pitch o pitch. Et yok.
Tınısı yok.
<laughs> Akordu yok daha değil mi? <laughs> Bak hareketlere bak bak.
Save yok mu?
Adamlar oynadı ya la tüm maçı.
Al sana aynen rezil diyecektim. O da olmaz. Çüş.
Adam Nitro'ya gitmedi yarayacağım diye.
Umut ışığı mı doğdu gençler size? Hop öldü. Hı. Ulan adam çarpıştık ya.
O zaman hadi görüşürüz <laughs> YouTube. Artık böyle seri çıkışlar.